Çocuklar, biz parmak şarkısı söyleyeceğiz. Bizi izlemek isterseniz videonun devamını izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Orta parmağım, <laughs> orta parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Çok güzeldi. Alkış gelsin ya. Tamam, bir daha yapalım.
Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. <clears throat> Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Orta parmağım, orta parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim.
Anne Yapıyor.
Parmak kaç.
Parmak kaç.
Yüzük parmağım, yüzük parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım. Ay pardon.
Serçe parmağım,
Serçe parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Azıcık komik oldu ama.
Birazcık güldürdük, biraz da öğretmiş olduk, değil mi? Görüşürüz.
Şuna bakalım bir.